Yağlıoğlu Ticaret'e hoş geldiniz. Şimdi yeni ürünümüz peletli soba, şömineli soba. Bu şekilde azne kısmı vardır, menteşelidir. Bu şekilde kendi kendine tutar. Bu şekilde kendi kendine kapanır. Kolay bir şekildedir. Ön yüzeyi bu şekildedir. Havalandırma deliği bu şekilde açılır. Bu şekilde kapanır. Bu şekilde açarsınız ürünü. Buraya pelet konulur. Buraya pelet konulur. Üzerine jel ya da yanıcı madde dökersiniz. Çakmağı vurursunuz. Yandıktan sonra kapatırsınız. Kendi kendine yanar. İç kısmı da bu şekildedir. Merhabalar. Evet, Yağlıoğlu Ticaret'e hoş geldiniz. Şimdi yeni ürünümüzü tanıtıyoruz. Peletli soba. Şu anda buraya azneyi koruyorsun. Peleti koyuyorsunuz. İçinden çıkan pelet karıştırıcı, önde ateş karıştırıcı şeyimize hediye, çubuğumuza hediye. Bu şekilde. Ürünümüz yaklaşık 2,5 ile 3 milim arasında bir üründür. Burası azne oluyor. Burası azne açma yeri oluyor. Peleti dökme yeri oluyor. Bu şekilde. Bu şekilde kül dökme yeri oluyor. Külü buraya dökülüyor ürünün. Bu şekilde açıyorsun. Burada yanmamış peleti buraya düşüyor. Burada yanıyor. Izgarası bu şekildedir. Yaklaşık 1,5 milim bir ızgarası vardır. Yanmayan pelet burada yanıyor. En sonunda da burada külünü dökülüp buradan dökmesini sağlıyorsunuz. Havalandırma deliği bu şekildedir. Açabilirsiniz. Bu şekilde kapatabilirsiniz. Burası uyuma yeridir. Bu şekilde olursa uyur. Bu şekilde açarsanız uyanır ürün. Arka yüzeyi bu şekildedir. Gayet işçilikli bir ürünümüzdür. Ayakları bu şekilde.